Aynı maddeden yapılmış türdeş X yarım küresi taban üzerine oturtulmuş Y silindirimiz var, Z kübümüz var. Bunların yere uyguladıkları basınçları soruyor. Basınç en genel ifadeyle kuvvetin, dik kuvvetin yüzey alanına bölümüdür. Ama katılarda bir de bu Y gibi, Z gibi böyle düzgün cisimler varsa bu F kuvveti ağırlık olacağı için ağırlığı S bölünce HDG çıkar. O yüzden de aynı maddeden yapıldığı için D'leri aynı. Bunların gördüğünüz gibi yükseklikleri de aynı. Ve dolayısıyla yer çekimi ivmesi de aynı olduğu için Y ile Z birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. İşte Y ve Z'nin basınçları birbirine o yüzden de eşit olur. Direkt şöyle de yazabilirsiniz. İşte ağırlıkları G'ye 2G'dir, S'ye 2S'dir. Oranladığınızda aynı çıkar. Yani ağırlık bölü yüzey alanı aynı gelir. X'te ise durum nokta bir temas var gördüğünüz gibi. Nokta temas olduğu için buradaki basınç tabii ki de en büyük değerine gelecektir. Dolayısıyla üçünü karşılaştırırsak X en büyükken Y ile Z ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır diyebiliriz. İyi günler dilerim.